Bir tane oyun oynuyordum. Ev, üstüme ev spawnlandı. Ben nasıl buradan kaçacağım Roblox'ta? Hmm, bir tane şey neymiş? Admin mi ne? O, o- onun bir tane oyunu varmış. Onu oynuyordum derken hocam benim üstüme ev spawnlandı. Ben şu an hiçbir şey yapamıyorum. Tek çarem reset atmak. Oyunda da ben de varım bir tek. <laughs> Adamı da orada bıraktım. Adam hala beni öldürmeye çalışıyor. <laughs> Orada mı? Ha, orada. <laughs> Evi taşıyor. Evi taşıyor. <laughs> Bakın bu, bu adminin oyununa girdim işte böyle duvarlarda falan falan. Artık şehirde kafam rahat. <laughs> Çünkü orada kaldı. Ben bu admini daha çok Deadpool'a benzettim. No <laughs> Tüt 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 tüt. Deadpool. <laughs> Bakın şu an onun evinin üstüne çıktım. Nerede? Burada yatıyor. Ben oraya gidersem beni keser. <laughs> Tüt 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 tüt. Deadpool. Evet arkadaşlar, sadece bunu göstermek için yapmıştım. Hadi Deadpool'u buraya sıkıştırdık.